Engin abi dediler yani yetmiş beş yetmiş beş diyorsun, motorun sesini e, dinletiyorsun, hiç içini göstermiyorsun diyen arkadaşlar var. İçi orijinal arkadaşlar, orijinal. İçini çek kardeşim şöyle güzelce. Ha, teyip orijinal değil, Pioneer teyip. <laughs> Onu ben kendim aldım. Yani koltuklar orijinal, yerdeki paspaslar orijinal. İç döşeme, tavan döşemesi orijinal değil arkadaşlar. Ee, bu döşemeler su aldığı için çok çabuk yırtılıyor. Tabi garaj olması lazım bu aracı bakman için. Tabi bizden öncekiler garajı yokmuş herhalde. Bayağı bir arabanın döşemesinde sıkıntı vardı, tavan döşemesinde. Kollar aşağıya doğru basıyor arkadaşlar. Orijinal. Kapılar o şekilde açılıyor. Kapı sesi zaten duyuyorsunuz. Çok güzel. <clears throat> Jantlar orijinal. Aynalar. Bütün her şey orijinal arkadaşlar. Türkiye'de pazar fiyatı yok tabi aracın. Bir pazarı yok. Ee, tabi satın almak isteyen ulaşabilir arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim size. Ee, aracı satmayı düşünüyoruz aslında. Şimdiden teşekkürler.